Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dersimiz matematik. Matematikte ben neler öğrendim geçen hafta çocuklar? Nokta ve neyi öğrendim? Doğruyu öğrendim. Şimdi neyi öğreneceğim? Işın ve açıyı öğreneceğim. Tahtamı çekiyorum hemen. Evet, ben neyi öğrenmiştim çocuklar? Öğretmenim sen bize noktayı öğrettin. Değil mi? Noktayı öğrettin öğretmenim sen bize. Doğruyu da öğrettin. Evet, nokta neydi? Çocuklar, kalemin kağıtta bıraktığı iz, iğnenin ucu değil mi? Bunun gibi şeylere ben nokta diyordum. Noktanın belli bir boyu var mıydı? Yoktu öğretmenim. Noktanın eni boyu belli miydi? Ölçü, ölçebiliyor muydum enini boyunu? Hayır öğretmenim, ölçemiyordum. O zaman noktanın eni boyu e, gibi bir e, özelliği yok değil mi? İstediğim gibi yapabiliyordum. Öğretmenim, noktalar büyük harfle isimlendiriliyordu. Bunu bilmemiz gerekiyordu demiştiniz. Evet, aynen öyle çocuklar. Bir noktadan kaç doğru geçiyordu öğretmenim? Sonsuz doğru geçiyordu. İki noktadan kaç doğru geçiyordu öğretmenim? Bir doğru geçiyordu. Peki öğretmenim, doğru neydi çocuklar? Doğru da noktaların birleşimiydi değil mi? Birçok noktanın birleşmesiyle uçlarından sınırsız uzatılan şekilde değil mi çocuklar doğruda? Doğrular küçük harflerle isimlendiriliyordu değil mi? Evet, küçük harflerle isimlendiriliyordu doğrular. <clears throat> Ee, oklar bana neyi gösteriyordu? Ben bu doğruyu istediğim kadar uzatabilirim. Bana bunu gösteriyordu. Şimdi gelelim konumuz. Bunları öğrendik. Şimdi ışın. Işın. Siz de benimle birlikte yazıyorsunuz. Evet. Başlangıcı belli olan. Başlangıcı belli olan. Evet, benimle birlikte yazıyorsunuz. Başlangıcı belli olan ve diğer ucunu ve diğer ucunu çocuklar istediğim kadar uzatabildiğim, istediğimiz kadar uzatabildiğimiz İstediğimiz kadar uzatabildiğimiz modellere ben modellere ışın diyordum. Işın denir. Nasıl yani öğretmenim? Başlangıç noktası belli diyorum. O zaman başında ne olacak? Nokta olacak. Başlangıç noktası belli. Başlangıç noktam belli. Diğer ucunu istediğim kadar uzatabiliyorsam ne koyacağım buraya? Evet, ok koyacağım. İstediğim kadar uzatabildiğim modellere ben ne diyorum çocuklar? Işın diyorum. Başlangıç noktamın adı A olsun. Burası B olsun. O zaman ben ışınları nasıl harflerle yazıyorum? Büyük harflerle yazıyorum değil mi çocuklar? Büyük harflerle isimlendirilir. Büyük harflerle isimlendirilir dedim. Nasıl okuyorum? A B ışını. Başlangıç noktası burası değil mi? A B ışını. A B ışını şeklinde çocuklar okuyorum. Bakın başlangıç noktası belli. Televizyon antenlerimizi düşünün çocuklar. Başlangıç noktası bellidir değil mi? Ama sonra ben anteni istediğim kadar uzatabilirim. Ya da bu çelik metreler var ya çocuklar. Başlangıç noktasını elimde tutuyorum, çekiyorum. İstediğim kadar uzatabiliyorum. Bunlar da ışın örnekleri. En önemli şey ışında, bakın çocuklar, başlangıç noktası belli. Nokta dediğim için nokta koyacağım. Öyle çizeceğim. Ama diğer ucunu istediğim kadar uzatabiliyorum. İstediğim kadar uzatabiliyorsam ne koyacaktım? Ok koyacaktım. Bu oklar ne anlama geliyordu? Bir tarafta varsa bu taraftan istediğin kadar uzatabilirsin demekti değil mi? Yazıyoruz ışını. Gelelim açı. Tamam öğretmenim, ışın tamamdır. Başlangıç noktası belli. İstediğim kadar uzatabiliyorum. Şimdi sıra açıda. Açı ne çocuklar? Yazın benimle birlikte. Aynı noktadan çıkan iki açı, ışının Aynı noktadan çıkan iki ışının aynı noktadan çıkan iki ışının arasında oluşan açıklığa ben açı diyorum. Işının arasında oluşan boşluğa açı denir. Nasıl yani öğretmenim? Hemen gösteriyorum. Benim bir, ne diyor bakın, aynı noktadan çıkan iki ışın. Aynı noktadan çıkan iki ışın. Biri buradan çıksın, biri buradan çıksın. Ben çocuklar şuradaki açıklığa, bu bölümdeki açıklığa ne diyorum? Açı diyorum. Değil mi? Bakın bir noktadan çıkan iki ışın var. Bir nokta, başlangıç noktaları bir. Bakın çıkıyorlar. Arada kalan boşluğa ben açı diyorum. O zaman şurası benim açım değil mi çocuklar? Evet, bunları hemen isimlendirelim. Burası O noktası olsun. Şu noktanın adı. Burası A olsun. Burası B olsun. Öğretmenim ben açıları nasıl okuyorum? Şimdi şu şekilde okuyorum. Bir noktadan başlayacağım ve devam edeceğim. Buradan buraya atlayamam. Neden atlayamam? Burası açık. Eğer burası kapalı olsaydı o zaman atlayabilirdim. Ama şu an açık olduğu için atlayamıyorum. A, O, B açısı. A, O, B açısı. Ya da B, O, A açısı. B, O, A açısı diyorum. Ya da hani burası kapalı değil ya, direkt şu noktayı alıp O açısı şeklinde açısı şeklinde çocuklar okurum. Peki o zaman açılar nasıl isimlendiriliyor? Nasıl harflerle isimlendiriliyor? Büyük harflerle isimlendiriyor. E zaten nokta büyük harfle isimlendiriliyordu. E ışın da büyük harfle isimlendiriliyordu. E açı iki ışının aynı noktadan çıkması değil mi? Evet, o zaman o da büyük harfle isimlendirilecek. Küçük harfle isimlendirilen ne vardı? Sadece doğru vardı çocuklar. Bak, Bir noktadan iki ışın çıkıyor. Arasındaki boşluk benim neyim? Açım. Değil mi? Yazın çocuklar. Şu nokta var ya, bu nokta. Benim köşem. Açının köşesidir bu. Bunu da yazalım. Şöyle indiriyorum. O noktası açının köşesi. Evet, bir noktadan çıkan iki ışının arasında kalan yere ben ne diyorum? Açı diyorum. Çocuklar, kolumu kaldırdım. Bakın bir noktadan iki ışın çıkıyor. Arada kalan yer açı. Parmaklarımı açtım. Bir noktadan çıkan iki ışının arasında kalan yer açı. Değil mi? Parmaklarımın arasında da oluyor. Kolumun böyle altında da oluyor. Bakın bir noktadan çıkıyor. Daha sonra makaslarımız çocuklar, kitaplarımızı açtığımızda orada da değil mi? Kitabın bir noktası var, oradan açıyoruz kitabı. Aynı şekilde bir noktadan açılan, bir noktadan çıkan iki ışın gibi oluyor kitaplarımızda. Yazıyorsunuz, tahtayı çekiyorum. Ya da tahtayı çekmeden şunlardan da bahsedeyim size. Benim açı çeşitlerim var. Bunları dördüncü sınıfta öğreneceksiniz. Ama yine de bilin. Ne var? Benim dik açım var. Dik açı. Dik açı ne öğretmenim? Bir yatay bir dikeyden oluşuyor çocuklar ve birbirlerine düz gelen. Şöyle kalemlerimi kullanayım. Biri yatay, biri dikey ve birbirlerine tam düz gelen. doksan derece yapan, bunları dörtte öğreneceksiniz ama yine de bilin. doksan derece yapan ben açılara dik açı diyorum. Bakın dik açı. Çiziyorum. Biri yatay, biri dikey olacak. Birbirlerine tam gelecekler. Ben bu açıya ne diyorum? Dik açı diyorum. Bir diğeri geniş açı. Şimdi dik açı birbirlerine dik geliyordu. Geniş açıda da çocuklar doksan dereceden büyük olacak. Büyük olması için böyle mi yapmam gerekiyor sizce? Yoksa böyle mi yapmam gerekiyor? Değil mi? Aralığı genişletmem gerekiyor. doksan dereceden büyük olabilmesi için. Evet, diğeri neydi? Geniş açıydı.
Geniş açıda çocuklar doksan dereceden büyük olanlar. Peki öğretmenim ben bunun doksan dereceden büyük olduğunu nasıl anlayacağım? Hemen yatayım var ya, hemen üstten bir dikey çiz. Çiz, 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 çiz. Bak şöyle doksan dereceymiş. Burada kalan kısımsa farklı bir açı değil mi? doksandan büyük oluyor böylece. Yani birazcık e, bakarak da anlayabiliriz çocuklar. Birbirlerine tam dik geldiği zaman adı üstüne dik gelecek, dik açı. doksan dereceden büyük olacak geniş açı, diğer bir açı ise dar açı. Dar açı. Dar açı. Dar açı ne peki öğretmenim? Çocuklar, doksan dereceden küçük olan açılara ben dar açı diyorum. Bu doksan mı? doksan. Alt üst birbirlerine düz geliyorlar, dikler. doksan dereceden küçük olacak dedim. O zaman böyle yaparsam, açıyı küçültürsem, daraltırsam mı doğru yapmış olurum? Yoksa genişletirsem mi doğru yapmış olurum? Daraltırsam doğru yapmış olurum değil mi? Daraltıyorum. Aradaki mesafe daha az oluyor çocuklar, değil mi? Hemen çiziyorum dar açımı da. Bu ne çocuklar? Bu da dar açı, bakın. Şöyle göstereyim. Dar. Öğretmenim dar olduğunu nasıl anlıyorum? Dik çizmiş, sen yatayını çiz. Eğer bu doksan derece olsaydı şöyle mi olacaktı? Şöyle, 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 şöyle olacaktı değil mi? Bakın doksan dereceden küçük. doksan dereceden küçük olan açılara ben dar açı diyorum. Bir açı çeşidim daha var çocuklar. O da doğru açı. Yer kalmadı ki. Şuraya yazıyorum. Doğru açı. Doğru açı ne öğretmenim? Doğru açı çocuklar, doğru neydi? Doğruyu öğrenmiştik. Çizdim doğru mu? Doğru açı ise yüz seksen derece olan açıdır çocuklar. Bunu ilerleyen sınıflarda öğreneceğiz. Seneye bunları çok detaylı bir şekilde öğreneceğiz. yüz seksen derece olan açılara ben doğru açı diyorum. doksandan küçük dar açı. doksandan büyük geniş açı. Tam doksan olan dik açı. Değil mi? Evet, yazdıysanız tahtayı çekiyorum. Çektim.
Geldim fasikülüme. Doğruyu öğrendik zaten. Işındayız çocuklar. Resimdeki otomobilin far ışıklarının başladığı yer belli fakat bittiği yer belli değil. Evet, başlangıç noktası belli ama bittiği yer belli değil. Bir noktadan çıkıyor, istediği kadar uzatılabiliyor, değil mi? Başlangıcı belli olan ve diğer ucunu istediğimiz kadar uzatabileceğimiz çizgi modellerini ışın diyorum. Göstermiş. Okun ne işe yaradığını söylemiş. Ok neydi? İstediğimiz kadar uzatabiliyorduk, değil mi? Işınlar nasıl harflerle isimlendiriliyordu? Büyük harflerle isimlendiriliyordu. Doğrular küçük harflerle isimlendiriliyordu. Nokta büyük harflerle, açı büyük harflerle. Geldim. Resimlerdeki nesneleri inceleyiniz. Altlarına doğru ışın kavramlarını yazınız. Ya doğru yazacağız ya da ışın yazacağız. Doğru demiş çocuklar. İstediğim kadar raylarımı uzatabilirim. Nereden başladığı belli değil. Çocuklar, benim ipimin bir başlangıç noktası var değil mi? Sarılı. Şu içte bir yerde ipimin başlangıç noktası var. Bir başlangıç noktası var ve istediğim kadar uzatabiliyorsam bu neydi? Işındı. Yazıyorum. Işın. Ne diyoruz hatta biz güneşe? Güneş ışınları diyoruz değil mi? Güneş ışınları adı üstünde. Güneş bir nokta ve istediği kadar ışınlarını uzatabiliyor değil mi? Işın. Güneş ışınları diyoruz. Güneş doğruları mı diyoruz? Hayır. Geldim fener. Belli bir noktası var ama ışığın nereye kadar gideceğini bilmiyorum. O zaman ışık. Evet, elektrik telleri çocuklar. Elektrik telleri başlangıcı ve bitişinin ben nerede olduğunu bilmiyorum. Doğru. Çivi. E çivinin başlangıcı belli. E diğer taraftan istediğim kadar uzatabilirim. Kısa bir çivi olur, daha or- uzun bir çivi olur, çok uzun bir çivi olur. O zaman ışın. Geldim kalem. E başlangıç noktası belli. Kısaltabilirim değil mi kalemimi açtıkça? O zaman ne? Işın. Bir noktadan çıkan şeyler var. Neydi bir noktadan çıkan istediğimiz kadar uzatabileceğimiz modellere ne diyordum ben? Adı üstünde ışın diyordum. Yolda giden bir araba. Başlangıç ve bitiş noktasını bilebilir miyim? Hayır, istersem daha da uzağa giderim. İstersem başka bir yerden başlarım. İstersem şuradan başlarım gibi. Bu da o zaman ne? Doğru. Evet, geldim.
Aşağıdaki cümlelerde noktalı yerleri uygun sözcüklerle tamamlayınız diyor. İki ucundan istediği kadar uzatabilen çizgi modellerine ben iki ucundan da istediğim kadar uzatabiliyorsam neydi bu? Doğruydu. Evet. Başlangıcı ve bitişi belli olmayan nokta nokta elektrik telleri ve tren yayları doğru modellerine örnektir. Yol. Başlangıcı ve bitişi belli değil. Başlangıcı belli olan ve diğer ucunu istediğimiz kadar uzatabileceğimiz çizgi modellerine. Başlangıcı belli. İstediğim kadar uzatabiliyorum. Ne bu? Işın. Nokta nokta toplu iğne ve bir ucu açılmış kurşun kalem ışın modelidir demiş. Çivi dedik çocuklar. Geçtim. Açılardan bahsetmiş. Aşağıdaki resimlerde çevremizde gördüğümüz açı modelleri verilmiştir. İnceleyelim. Yel değirmenin kanatları. Bakın çocuklar, bir noktadan çıkan iki ışın var. Şöyle büyüteceğim. Göstereceğim. Bir noktadan çıkan, bakın şurada bir nokta var. Bir noktadan çıkan iki ışın var. Çocuklar bakın açımı oluşturuyor. İki ışın var. Şurada benim açım oluşuyor. Kolumun altında demin size gösterdim. Bakın şurada bir açı var. Arkadaşımız bacaklarını açmış. Bakın şurada bir açı var. Bir noktadan çıkmış. Geldim. Akreple yelkovan değil mi çocuklar? Bakın aralarında bir açı var. Makas, pergel dedik değil mi? Evet bakalım. Yukarıdaki oyun parkında açı modeli oluşturan yerleri işaretleyiniz. Bir tanesini gösteriyorum, gerisini siz yapıyorsunuz. Bakın bir noktadan bir noktadan çıkan iki ışın var. Arasında kalan boşluğa ben açı diyorum. O zaman şurada açım var mı? Var. Burada açım var mı? Var. Değil mi çocuklar? Şurada açım var mı? Var. Kolunun altında açım var mı? Var. Değil mi? Geldim diye etkinliğime derken gelemedim. Geldim. Aşağıdaki harf ve sayılardan açı modeli oluşturan yerleri örnekteki gibi boyayınız demiş. Boyayalım. Bakın çocuklar, bir noktadan çıkan iki ışın. Arasında kalan yer açı. Burada bir açım var. Öğretmenim burada bir açım var. Biraz kalemi küçülteyim. Burada bir açım var öğretmenim. Burada bir açım var. Güzel. Şurada bir açım var öğretmenim. Burada da var. Güzel, geçtim. Öğretmenim şurada bir açım var. Bir noktadan çıkıyor.
Öğretmenim şurada da bir açım var. Bakın gösterdim. Geldim F harfine. Şurada bir açım var. Bir noktadan çıkacak çocuklar. Aynı noktadan çıkan iki ışın. Bakın şurada bir noktada birleşmiş mi? Değil mi? Şu, değil mi? Bak çizdim. Şurası açı. Burası açı. Dörde geçtim. Şurada bir açım var. Şurada da bir açım var. Şurada da bir açım var. E burada da var öğretmenim. Burada da var. Beşe geldim. Burada var öğretmenim. Bir de şurada var öğretmenim. Yedideyim. Bakın bir noktadan çıkan iki ışın. Burada bir açı var. Şurada da bir açı var. Şurada da var. Şurada da var. Şurada da var. Değil mi? Dedim ve devam ettim. Aşağıdaki resimlerde gönye, tangram parçaları ve prizmaların köşe ve kenarlarından yararlanarak çizilen açıları inceleyelim. İnceleyelim. Şurada bir dik açı var değil mi çocuklar? Bakın. Gözüme çarptı zaten. Bir yatay, bir dikey birbirlerine tam dik geliyorlar değil mi? Dik açı var. Şurada bir açı var öğretmenim. Öğretmenim şurada da bir açı var. Güzel. Çiziyorum açıları. Ne demiştik zaten biz çocuklar size? Karenin dört tane açısı vardı. Dikdörtgenin dört tane açısı vardı. Üçgenin kaç açısı vardı? Üç açısı vardı değil mi? Karenin ve dikdörtgenin tüm açıları doksan dereceydi. Ama üçgenin çocuklar açıları istersem hepsi farklı olabilirdi. İstersem aynı olabilirdi. İstersem ikisi aynı olup bir tanesi farklı olabilirdi. Evet, hemen şunu da yapıp dersimizi bitirelim. Yoyo'nun arkadaşlarına meyve götürmek için çizdiği yollarda oluşan açıları bulup mavi renge boyayınız. Peki. Çıktım. Geldim, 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 geldim. Şurada bir nokta var. İki tarafa doğru giden parça var, ışın var. O zaman burada bir açım var mı? Var. Geldim. Burada bir açım var mı? Var. Şurada bir açım var mı? Var. Şurada bir açım var mı? Var. Şurada da var öğretmenim. Öğretmenim burada da var. Şurada var öğretmenim, şurada da var öğretmenim. Devam ediyorum. Şurada var öğretmenim, şurada da var öğretmenim.
Şurada bir açım var. Bir de şurada bir açım var. Çocuklar o zaman açılar neydi? Tekrardan söyleyelim. Aynı noktadan çıkan iki ışının arasında kalan boşluk. Aynı noktadan çıkacak. İki ışın çıkacak aynı noktadan. Çıktı, çıktı. Arasında kalan boşluk ne? Açı. Benim açı çeşitlerim neler? Dik açı doksan derece, geniş açı doksandan büyük, dar açı doksandan küçük, doğru açı yüz seksen derece. Bunları dördüncü sınıfta öğreneceksiniz ama yine de bilin. Işını zaten söyledik. Nokta büyük harfle isimlendirilir. Doğru küçük harfle isimlendirilir. Işın büyük harfle isimlendirilir. Açı büyük harfle isimlendirilir. Gelelim sorumuza. Evet. Aynı noktadan günün sorusuna geliyorum. Aynı noktadan çıkan iki ışının arasında kalan boşluğa ben ne diyorum? Bakın bunu çok iyi bileceksiniz. O yüzden size soru olarak soruyorum. Aynı noktadan çıkan iki ışının arasında kalan boşluğa ben ne diyorum? Bugünlük dersimiz bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.